Sevgiler canlarım, hoş geldiniz. Akrep Burcu inşallah iyisinizdir canım benim. Evet, şöyle güzel bir bakım yapalım. Neyse haller uçaksın fallar. Yarım bir e, yani kuşun kanadının yarısı var, yarısı tam açılmamış. Yok değil bak, açılmamış. Açılmadığına göre geciken şeylerden şikayetçisin. Yani işte bir haber gelecekti, gelmedi. Bir şey olacaktı, olmadı. Bu aralar biraz sakinliğinizi korumanızda, beklentilerinizi belki ve yüksek tutmamanız sizin hayrınıza artık olacak diyebiliriz canım benim. İçine bakıyorum. Elinde kalp, koştur koştur bir arabanın içindeki kişiler var. Oraya o kalbi yerleştiriyorsun giden arabaya. Yani araba gibi de insan görüntüsü araba şeklinde çıkmış bak. Yani demek oluyor ki işte yani acelem var gibi sanki. Artık bir şeyleri yaşamak istiyorsun. Yani e, hayal, hayalleri ve hayatlar meselesini geçmek istiyorsun canım benim. Yani bir şeyler artık hızlı bir oluşum göstersin, hızlı bir dengeye gelsin, sürece gelsin istiyorsun. E, bu da senin yani evet dışında ben zaten kuşu söyledim. Biraz aceleci davranmayın. Ama aşk ilişki konuşla, konularınız şey çıktı. Acayip şekilde hızlı ve hareketli çıktı. Aşk konularında, ilişki konularında başarı seviyeniz yüzde yüz diyebilirim hatta. Yani işte karşı taraf sorumluluk alsın, karşı taraf şunu yapsın, ondan beklentim şu. İnşallah bunlar e, görülebilir şekilde çıktı. Yani burada şöyle bir şey de var. Ee, sizin de zaten duygusal olarak bir e, boşluğunuz varsa, hani diyorsanız ki ben şu konuda artık e, duygusal boşluğumu doldurmak için ne yapmak istiyorum? İşte bir karşı cinsle iletişime geçmek, hayatıma birini almak olabilir. Çatılı evin var. Evin içinde canını sıkan bir şeyler var. Evin içinde canını sıkan her neyse geçiyor. Ee, şöyle kuyruklu bir kaplumbağanız görünüyor. Ee, bak iki kolu aşağıda, yani bir ayağı bir eli kaplumbağanın aşağıda. Ben şuradan bir şey bulacağım canım, bir dakika. Ee, kızın kalemleri vardı. Şuradan bir kalem alırsam, ya elimi soktuğum zaman parmağım bozuluyor orası. Ha, şuradaki kaplumbağanıza gelelim. Bir ayağı bir e, eli aşağıda, kuyruğu dışarıda ama yukarıdaki ayakları yok. Demek oluyor ki işte taşınmak istiyorsun, taşınamıyorsun. Ee, bir şey bir yerlere gitmek istiyorsun, gidemiyorsun. Bu bir yer değişikliği, bir şeylerde ısrarcı olmak. Özellikle Şimdi kaplumbağa olduğu için yavaş giden şeyler zaten var. Ben de size diyorum ki yavaş giden şeyler canını sıkmasın. Su akar, yolunu bulur. Ve kaplumbağa işte üstünde evini, kabuğunu taşıdığı için aslında sağlamdır. E, bozulmayan bir yapısı vardır. E, zaten kabuğu sağlam ama hani ayaklarında problem var. Yani bu ilişki gitmiyor ya da işte e, bir takım şeyler olmuyor eşinle, partnerinle ya da işte çocuklarınızın e, evlilik hayatıyla ilgili. Yani burada destekleyici olacaksın. E, temeller zaten sağlam atılmış. Onun için ayaklarda bir süre sonra içine çektiği ayakları çıkacak. E sen makam mevkici hani böyle bir sıçrayış istiyorsun. Ya da işte şu ülkeden şuraya gitmek istiyorum. E, o da İnşallah çok geçmeden gelir. Eli uzun bir insan. Eli uzun canım, bakar mısın? Eli uzun bir insan çıktı. Bu eli uzun insan sana desteği, yardımı olabilecek. Senin bir konuna yetişebilecek bir kişiden bahsediyor. Canını sıkma. Çoğu konuda, çoğu konuda yardım görebileceğini söyleyebiliriz. Uzaktaki birini sana getiriyor. Yani sanki bir evladından ayrı biri var gibi. Onu sana getiriyor gibi. Ya da uzakta bir meselenin halledilmesi lazım. O sana geliyor gibi. Bir de o eli kolu uzun insanın altında, gel yaklaşayım canım. Altına bakın. Bir kuzu gibi, bir lama yavrusu gibi bir şey var. Bereketli bir insan. Parasal e, belki yönden sıkıştıysan bu insandan yardım alacak olabilirsin. Eğer ki diyorsan bu bir, yani şöyle de diyeyim, bu bir insan olmaz, başka bir şey olur. Ondan hayır, menfaat, yardım görmek anlamını taşıyor. Evet, bakıyoruz. Toplu bir birikimin var. O toplu birikimini bir yere yatıracaksın. Şimşekler çakıyor gibi. İki şimşek, iki bulut diyeyim, birbirine böyle çarpıyor. Yani bir şimşek demek çok etkili bazı şeyler demek. Ama etkisi fazla sürmeyecek. Yani parçalı bulutlu gidiyorsa olayın toparlayacaksın. Bir de şimdi canım benim şöyle bir şey diyeyim. Orada sanki <clears throat> yükleriniz vardı ya şurada. O yüklerden kurtulmada çaban var yani.
Böyle de bir görüntü var yani. O yüklerinizden kurtulmaya çalışıyorsunuz. Bir şeyin içine toplayıp atıyorsunuz. Güzel. Yine tabii bunları bulut olarak yorumladım. Ağız ve göz kısımlarına bakacak olursak burada bir yılan kafası, yılan etkisi. Burada bir aslan kafası etkisi var. İki insanın güç mücadelesi gibi, rakipler gibi. Ama e, şimdi şöyle bir şey de var. Ya da iki insan, iki durum, iki olay arasında kalmak diyebiliriz canım benim. Evet, böyle bir durumu. Yine şimdi burada şöyle bir şey de var. Kaplumbağanızın ayağı yoktu. Ben bunu söyledim. Burada sen bir şeyler toplamışsın. Burada bir e, toplanan bir şey var canım benim elinizde. Yani işte gitmek istiyorum, gidemiyorum. Eşyaları topladım. Tatil bile olur yani. Neyi aklından geçiyorsa. Ya da işte bir yere yazılacaktım, gidemedim, yapamadım, edemedim. Artık yapıp ediyorsun. O kadar. Yani bahane kabul etmeyen şeyler var canım benim. Bahanelerin arkasına sığınmaya gerek yok. İnsan her şeyi yapabilir, edebilir. Birazcık motiveni artıracak şeyler e, dene. Yani biraz artık başarı öykülerimi dinlersin. E, bak bu çok önemli. Motivasyonunu etkileyecek. Seni e, yerinden zıplatacak, harekete geçirecek şeyler yap. Yani bu inanç yönlü de olur. Canım benim öyle. Yani işte doğasal olarak mı rahatlıyorsun? Bir yere gidince mi? Orayı sen bilirsin. Yani ben kimseyi burada hani zorlayıp akıl vermek gibi olmasın. Herkesin aklı kendine yeter. Ama hani burada böyle bir enerji çıktığı için ben de böyle bir kanıya kapıldım. Böyle bir yorum yaptım. Ve balık, yani şu gözü, ağzı, sırtındaki kısmet. Kısmetin büyük geliyor. Karşısında sen varsın. Kucağını açıyorsun. Kısmetini de alıyorsun. Balık zaten e, kısmet demek. Bir de su grubu bir bireyi anlatıyor. Su grubu olan bir e, insandan bir yardım görmek demek canlarım. Böyle bir yapısı çıkmış. O kadar da hızlı yüzüyor ki. Bak yani akıntıyla birlikte gelen bir balık var. Bak bu tarafa doğru. Yani debelenmiyor bu balık artık. Yani zaten ne demişler? Kısmetse gelir Yemen'den, Çin'den. E, kısmet değilse de ne gelir? Elden yani.
Evet canlarım. Böyle bir görüntüyü ben buna yol, yorumladım. Yani çünkü burada ne vardı? Sabretmek vardı. Burada bir şeylerin evet telaşasına kapılmak, hızlandırmak istemek ama sonuç alamamak belki ya da geciken işler, durumlar. Ama burada sen hiçbir şey yapmıyorsun. Bak hiçbir şey yapmadan bu balık sana gelmiş. Daha ne olsun? Yüzerek gelmiş yani hızlı şekilde. Bir aktarım da olabilir. Babadan, anneden size geçecek bir miras, birinden kalacak bir e, mirası da söyler burası. Evet, olayınız bu şekilde görünüyor. Yine tabii yükünün hafiften kalp olarak görünmesi. Yine sizin belki işte oğlum kızım evlensin, oğlum kızım yuvasında mutlu olsun, boşandığı eşiyle bir olsun ya da ben boşandığım kişiyle konuşayım ya da ayrı olduğum partnerim. Ya bunlarla alakalı da bak balık yük getiriyor kalp şeklinde. Düşündürücü geldi. Evet, kısmetin bol inşallah. Canını geciken şeyler, seni yoran şeyler için sıkma Akrep Burcu. Ee, bunu söyleyeyim. Gereksiz çatışmaların bitebileceğini de duyuruyum buradan. Temizlenen bir e, ortam var şurada. Evet, böyle. Sizdeki olay bu şekilde göründü. Ee, inşallah, inşallah canım. Zaten bak şurada da ben orayı bak şimdi gördüm. Bir fındık tanesi var. Üst üste hatta iki fındık tanesi var. İş kariyer kapısı. Mükemmel. Ve zaten sen bunlar için mükemmel zamanlamayı beklemen lazım. Evet, bakımınızı gerçekleştirdik. Her şey o e, isteklerinize, o temiz kalbinize göre gelir. Yorum yapan o eller sevdiklerinizin elini tutsun inşallah. Beni seven, burada e, çoğu zaman beni, çoğu zaman değil, beni destekleyen insanlar, canlarım var. Öpüyorum onları. Gününüz güzel geçsin. E, ağzınızın tadı bozulmasın canlarım. Öpüyorum. Hoşça kalın.